Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyorduk lan?
Motoru gösteriyoruz.
He, motoru gösteriyoruz.
Bu bir elektrikli süpürgeden çıktı arkadaşlar.
Bakın. Ben benim videom lan. Ben konuşacağım.
bin, bin iki yüz watt var.
Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz.
Hadi bye.
Burası bu kadar anladım.
O da tuş.
Oğlum elektrik sesi geliyor.
Hayır, elektrik sesi çıkmıyor.
Sızlıyor.
Ama bu ses...
Öyle değil oğlum ya, aç kapa yapmayacak. Açık mı şu an?
Hayır.
Ya zaten elektriği gitti.
Ha, bağlı değilmiş ya.
Niye aracı diye ses geldi?
Evet geldi.
Şunun sesi.
Belki de iç ya ondan değil oğlum, onun sesi değil, zız ediyor. Belki de son kalan enerjisini kullandı.
Ve o zaman çalışmaz mıydı?
Çalıştı işte, azıcık dönmüştü. Şöyle bak, şöyle. Şöyle dönmüştü, durmuştu.
Torpilleri göstereyim mi lan?
Yalgalat.
Torpili nasıl?
Hayır, göstermeyeceksin.
Sen mi göstereceksin?
Oğlum ya, benim şeylerimi göstermeyeceksiniz. Siz kendiniz video çekeceksiniz. Benim işim farklı burada.
Evet arkadaşlar, ben giriş yapmıştım. Bu ne? Ne lan bu? Ne?
Ee, bunun parçası.
Boş ver, boş ver.
Limon suyu sülfürik asitti değil mi?
Boş ver Keloğlan.
Yok, limon suyu. Limon suyu
Hangisi limon suyu?
Arkadaşlar gelecek.
sülfürik asit.
Tamam, ben onu dedim.
Arkadaşlar öbür yıl görüşürüz.
Evet.
Bir daha video çekmeyeceğim.
Ver bana.
Şaka yaptım şaka.